Daha önce kanal Pro basınçlı oto yıkama tabancasının inceleme sayıları neler? Bunların hepsinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Daha sonrasında araç gücünde püskürtmeye sahipmiş. Bunu da bar cinsinden baktığımızda yaklaşık o çekebiliyormuş. Yani su kullanımında 5 litrelik suyunuz varsa bir de diğer modelde XHH550 Pro modeliydi. Yani bunun bir tarafında bir cep bulunuyor. Bu sayede cihaz buydu zaten. Diğerinde fırçalı motor kullanılmıştı. Ve 3 adet vites ile suyun püskürtme gücünü ayarlayabiliyoruz. 2 tane bataryamız bulunuyor. Köpük yapabilmemiz için köpük nozulu. Bu 5 metrelik hortum bayağı bir kaliteli gibi gözüküyor arkadaşlar. Direkt aracın üzerinde ovalama yapabileceğimiz bir bez koyulmuş. Sadece 2,5 litrelik su şişesinin içerisinden bile su kullanarak aracı da bazı kullanım kılavuzları bulunuyor. Hemen şu hortumun kurulumunu yapalım. Eğer aldığınız su pisse bir dere, eğer dere kenarından pis bir yerden su çekiyorsanız bunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra bu parçayı buraya bastırarak yerli şekilde batarya, nozul, bütün her şeyi takmış bulunuyor. Kirli suyu aldım, buranın içerisine koydum. Nozulumuzu takarak araç üzerindeki yıkama, durulama işlemini sizlere göster. Onları çıkartmada bizlere yardımcı oluyor. 0 derecelik ayar. Şimdi çevirdiğimizde 25 derece. Şimdi suyun açılma açısı biraz daha açıldı. Derecelik açıyla yapabilmek için yardımcı oluyor. Suyun püskürmesi bakın bastım olabilir. Oralarda ilaçlama yapıyorsunuz. Bakın da kullanılıyor. Bu tabancada kademe ayarı da bulunuyor. Biraz daha düştü. Hatta tetik basılıyken yapalım. Bu en yüksek hali. Takarak o şekilde nozul değişimini yapmanız gerekiyor. Yani bunu pratik olsun zaten. Aracın sadece bu yanını biraz itinalı temizlemek yapmak isteyen zaman arasında çok fark göremiyorsunuz. Kutu içeriği ve bazı malzemeleri tabii böyle kolay bir şekilde bulunduğumuz ortamı da görüyorsunuz zaten. Ormanlık bir sizlere göstermemiz gerekiyordu ama dediğim gibi köpük nozuluyla incelemesini yaptığımız zaman da sizlere short videosuyla bunu göster beğenmenize bağlı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Varsa gene yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek